Ondan sonra cahiliye devrindeki bir hadiseye geliyor Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de. Ve bu cahiliye devrindeki hadise bugün de var, aynı hadise. Orada geçim endişesiyle çocuklarının canına kıymayın buyuruyor. Cahiliye devri bir kısmı geçim endişesiyle çocukları öldürürlerdi. Bir kısmı başka sebeplerden öldürürlerdi. Biz onların da sizin de rızkınızı veririz. Onları öldürmek gerçekten büyük bir suçtur buyuruyor Cenab-ı Hak. Bir eyyi zenbin kutulet buyuruluyor. Yani diri diri toprağa gömülen kızın hangi günah sebebiyle öldürüldüğü sorulduğunda. Bu da dehşet bir ayet-i kerime. Yani Cenab-ı Hak bi eyyi zenbin kutilet buyuruyor. Yani o diri diri toprağa gömülen kızın hangi sebepten toprağa gömüldüğünü. Ne günahı var o kızın? Bugün o kürtaj yapılan çocuğun hangi sebepten kürtaj yapıldığını. Onu kim veriyor? Rızkını kim veriyor? Canını kim verdi? Seni almaya hakkın var mı? Belki sen ihtiyarlayacaksın yarın, iki büklüm olacaksın, o sana yardım edecek. Belki o senin canını aldığın Allah'ın yarın salih kulu olacak. O sana dua edecek, sadaka-i cariye olacak. Nasıl bir dünyevi en ufak bir zevk için, bir lezzet için o bir cana kıymak. Bu da asrımızın cinayeti. Tabi hale gelen bir cinayeti. Ondan zinaya yaklaşmayın buyuruyor Cenab-ı Hak. Zina, iffete ihanet. Cenab-ı Hak insanın iffetli olmasını istiyor. Hayvanlarda böyle problem yok, böyle iffet diye bir şey yok. Hayvanlar serbest. Ama Cenab-ı Hak insanın o duruma düşmesini istemiyor. İnsanın haysiyetli, şerefli yaşamasını istiyor. İffetli yaşamasını istiyor. Onun için zinaya yaklaşmayın buyuruyor. Demek ki zinanın civarında dolaşmamak lazım. Dolaşırsan muhakkak ayağın kayar gidersin oraya doğru. Gözünü koruyacaksın, gönlünü koruyacaksın, cismini koruyacaksın, bedenini koruyacaksın. Kendini muhafaza edeceksin. Nasıl bir yangının etrafında dolaşmazsın. Bir ateşin etrafında gezinmezsin. Vebalı bir hastalığın civarında dolaşmazsın. Cenab-ı Hak da zinaya yaklaşmayın buyuruyor. Yaklaşırsan düşersin içine.
Kendimizi korumak, ailemizi korumak, çoluk çocuğumuzu korumak. Onun giysilerini çocuğum bu küçüktür diye müsamaha göstermemek. Sonra alışır o giysi ona tiryakilik haline gelir. Sonra tabii hale gelir, bırakamaz onu. Ve sana da seyyi cari olur. Evini alırken muhitini iyi seçmek lazım. Evinden evvel muhitini seçmek lazım. Camiyle ne kadar yakınlığı olacak, ezanla ne kadar yakınlığı olacak. Hayyâle salâyı ne kadar duyabileceksin. Bunlar ne olur? Hep bir siyanet olur. Zira o bir hayasızlık çok kötü bir yoldur buyuruyor Rabbimiz. O Miraç'ta da Cenab-ı Hak en çok zina eden kişilerden bahsediyor. Zina eden kadınlardan, zina eden erkeklerden. Oradaki Cenab-ı Hak kıyametteki manzaraları bildiriyor Miraç'ta. Onların durumu nasıl? Ondan sonra haklı bir sebep olmadıkça Allah'ın muhterem kıldığı cana kıymayın buyuruyor. İslam terörle mücadeledir. Peygamber 23 senelik nebi hayatı terörle mücadele. Bir kişinin ihyası, kainatın bütün insan ihyası, bir kişinin katli, bütün insanın katli gibidir. Fakat bugün maalesef kardeşler, İslam bu kadar merhamet, şefkat dini olduğu halde terörle itham ediliyor. Demek ki ne kadar bir zor durumdayız. Ne kadar İslam'ı ciddi yaşamak mecburiyetindeyiz ki bu şeyi silmemiz lazım. Diye bir canı kıymak. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz diğer mahlukatın canını kıymasına razı olmadı. Yanık bir karınca yuvası gördü, çok üzüldü Efendimiz. Bunu kim yaktı dedi. Nasıl yana? Yakmak dedi, kıyamette cehennemde Allah'a aittir dedi, buyurdu. Emziren bir köpek yavrularını gördü. Mekke fethini orduyu öbür taraftan geçittirdi. Başına bir sahabi dikti. Huneyn'den sonra tebliğe giderken bir yanlışlıkla 30 Müslüman katledildi. Orada köpek yalakları bozuldu. Efendimiz o köpek yalaklarını tamir ettirdi. Kabımızda kediden, kabımızda köpekten de mesulüz. Kedisini aç bırakan kadın cehenneme gitti buyurdu. İbadetli bir kadın. Merhametli bir günahkar köpeğe su veren, kuyudan çıkartan Cenab-ı Hak affetti buyuruluyor. Bazen Cenab-ı Hakk'ın affı çok büyük bir şeydi. Bazen orta bir şeyde, bazen çok küçük. Cenab-ı Hakk'ın kahrı da öyle. Bazen çok ufak bir şeyde, bazen orta, bazen büyük. Onun için çok dikkat etmek mecburiyetindeyiz. Ancak bu veli de kısasta ileri gitmesin. Eğer o ölümü hak etmişse, o da tabii ölümü hak etmişse bunu fert ferde ceza veremez. Fert ferde ceza verirse cinayet olur. Adalet karar verir ona. Adalet karar verdiği zaman da öteye gitmeyin diyor. Yani onu kısastan öteye gitmeyin, ona bir zulmetmeyin diyor. Ne kadar bir hudutları, ne kadar bir koruma mecburiyeti var ölçüleri.